Of, Haven smokelandı ya. Ha, birini vurdum.
Beni fena vurdu.
Yavaş oynayalım, sıkıntı yok. Sana mı push attı o? Atmamış.
Batuhan abi inanamıyorum.
Bence hele attı ya.
Batuhan abi adamı sıkacaksın ha.
Elim çok soğuk, çok soğuk.
Kısadan bir dönüş duyuyorum ben.
Evet, bunlar ne garip oynuyor lan böyle.
C. Üçü de burada.
Reyna 90. Ona galiba bir mermi atsan ölür biliyor musun?
Oyun bir geri gelebilir mi?
Geldi geldi. Abi işte budur ya.
En son gel topla amına koyayım.
Emre bravo be.
Ayıp olsun.
En son gel topla amına koyayım.
Yarrak.
Mı?
Geri döndü. Sana yakın olabilir. Evet, sana yakın. Sage burada mı? Değil. Aa, uzun şeyde köşede.
Orada orada.
Bravo.
Oynayalım toprakçım.
Oha be.
Ananı sikeyim, tutamadım. Double Door'umun.
Aa, çeviremedim ya.
Hayam.
Çeviremedim bro. <laughs> Masum şeye çarptı amına gibi.
Bana ya.
Yavşak jetin oradan.
Dördünde vurdun ya. Çok vaktin yok.
Kanka kazanama şansım pek yok gibi ama.
Hı? Solda solda.
Kafanı sikeyim. Kafanı sikeyim.
İkili vandal abi.
Çözdü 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 çözdü, rahat ol.
Çözemedin. Çözemedin, çözemedin.
Nefes al, nefes al oğlum,
Çözdü çözdü. Çözdü.
Yazıklar olsun.
tamam.
Emre'cim seni tebrik ediyorum.
Yala oğlum toprağını kaydetmem lazım.
Bunu koymak zorundayım.
<laughs> Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Evet, bunu koy bunu.
Bunu koymak zorundayım sevgili izleyicilerime.
Emre kanka o ace'i atan silah da alır kankasını. 80.
Omen'ı duyan var mı? Omen CT, Omen bizim base.
Ben duymadım.
Burada, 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 burada gördüm. Arkadaşlar arkanıza bakın, A'dakiler. Heaven'a gidiyor olabilir. Tamam, çok iyi.
Aldım dostum, teşekkürler.
Ben ona bir ulti atacağım.
C. C ne durumda?
Bekle, şapkamı atayım bir.
C'yi bırakma oğlum. Niye bıraktın C'yi?
Sakin oğlum, sakin. C'de kameram var, trap'im var. Bak şimdi herkes yiyor.
Aha.
Sakin ol. Tamam. Atla aşağı.
Biri daha var.
İyisin.
Son 30 saniye.
Sağda mı lan toprak?
Oradaydı da.
Sağda idi ama değiştirmiştir herhalde. Değişmiş gitmiş toprak. Base.
Besle besle, ikisi de besle.
Çok iyi. Abi ikisi de burada, ikisi de burada.
Uygu oyna. Yaptın lan.
Bir düşman kaldı.
Solda.
Onu da vur.
Ah 120.
Ah lan Uygu.
Sağ tıka da yanlışlıkla bastım lan.
Topuğuna sıktım ki. Ya masum çok garip yerlere çarpıyor, ben çok fena oldum ya.
İyi geceler. <coughs> İyisin, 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 iyisin.
Yeah.
Sonuçta
İlk oyun elim soğuk. Dönüyorlar.
Bro smoke attı.
Yo dönmüyorlar.
Şerefsiz.
Kısa.
Abi oyunun ışınlandım ya.
İki kişi var burada. Clove'la şey. Sage. Bakamıyorum şu an. Bakamıyorum şu an.
Trap'im kırıldı.
Barış'tan 3 dediğinde çıkacağız, bekle. Gel. Dur.
Sakin, açtım oğlum şey page.
Ağzına tüküreyim.
Zamanı oynayın. Mid mi geliyor?
Barış'tan.
Evet.
Vurdum ki.
Helal. <laughs> Sen niye bana dönüttün orada? <laughs>
Kim, ben mi? Bro TP'yi atınca döndürdüm böyle, nasıl olsa sana bakıyorlar yani o tarafa bakıyorlardır diye dostum.
Arkadaşlar ters psikoloji tekrar tekrar.
Ya önümü kesme. <laughs> Beyler önümü yak kesici kesti abi. Geçemiyorum.
Haven 2.
Tamam 4 saniye smoke atacağım.
Tamam atla.
85 Reyna. Hadi lan Emre.
Şu bir. Abi yatın ya. İyisin şu an.
Uzun var. Uzun var main.
Bir Heaven bir CT galiba. O şeyden geldi lan.
İyisin.
Oğlum TP mi atmış o? Galiba.
Heaven'da duydum lan.
Gel lan buraya, nereye gidelim? Şey yaparız yani. A'ya ben TP ile gelirim. Mid'de. Tamam mid öldü.
Abi gel C'yi vurduk ya. Fatih arkan geliyor.
TP şey var. Biz bu oyunu bomba kurmadan şey yaparız ya.
C'deyim. C'nin ayam ince.
120 Sage.
Aha. Abi bombayı nerede düşürdü abi?
Oo Emre abi kek. <laughs> Selfie abi.
<laughs> Fatih nasıl Fatih bak nasıl bitirdim oyunu.
Bro çok iyisin kek.
<laughs> Havalıydı değil mi? <laughs> Aa çıkmış lan lavuk.
Vurdum dostum.
Bir flash'ım daha var ha, girebilir istersen.
Haritadan gördüm ya.
<laughs>
Vuramadım. Sova vurdu. Sova'ya da 90 vurdum.
Ya canlar çok azdı dostum ya.
Hepsinin canı az muhtemelen.
Cypher gap huge bu arada.
<laughs> Emre'nin trapleri neredeydi?
Evet aynen öyle. <laughs> Benim çevrelim neredeydi abi?
Emre niye bir sayıda tutamadın? <laughs>
<clears throat>
Bunlar Eko yüzü üstümüze koşarlar ha.
İyi misin ki?
İyi iyi.
Ha.
Ay amına koyayım. Canı az. Helal. Silah alın.
Gittik mi öbür tarafa?
Gel bro.
Gel ki.
Bir anda, bir anda.
İyisin. CT'ye pushladım. Haven olabilir ama Heaven'a dikkat edersen çok sevinirim.
Çok garip bir yere kuruyorum bombayı şu an.
Tamam.
İşte bu ya.
Ya böyle beleli alıp veremedi.
<laughs>
Aa, oğlum çantama attım yanlışlıkla
Ha.
İnanılmaz ya.
ya. <laughs> Ya oğlum ya.
Eyvah.
Bu sağda var galiba ya, bilmiyorum.
Bir anda yok mu B'ye?
Ya.
Çak flash'ı gir içeri.
Acaba smoke içinde şey charge'lı var.
Abi bir mermi de ya. Oh girsin o.
70 lan.
70.
70 vurdum CT.
Şerifi var. Sağda.
Sakin. Aldı bence.
Uuu.
Helal.
Ya biri tam CT tarafı.
Heaven.
2 mid var.
Ya olaya bak ya.
Mete çok iyisin be.
5 bro, 5 canım kaldı.
Bu öldü.
34.
Viper içeride.
Tamam, olay budur.
Çok iyi.
Silah toplayın, silah silah.
Site... Tamam, öldü birim.
Linkte. Burada.
Ha, geldi geldi geldi, yakın. Yakın yakın yakın.
30 canım var arkadaşlar. Yaptım birazcık.
Sakin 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 sakin. Ben vururum onu.
Çözüyor, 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 çözüyor.
Çözmüyordur bu kadar koşuyor.
Çözüyor, yarısını kadar çözmüş.
Birim içerideydi. Smoke arkası bakıyordu. Konuştu.
Siktir git deli amına koyayım ya. O kutunun arkasını da çözebilir şu an.
Ah.
Ya.
Bombaya kalmadı ama.
Bence çözemez ya.
Aa.
Tamam. Güzel.
İşte bendeyim. 108 vurdum.
Barış bir ulti atayım, geri gelsene.
Bro at gitsin artık, ben yiyeceğim ya. Kutunun arkası.
Orada, orada, orada.
62.
Bro stunlıydım ya.
Spektre vardı, vuramadım ya.
Reload atmam lazım bir saniye.
Aha.
B'ye gidelim mi?
Olur bu iş.
Bir tane base duyuyorum.
CT'den iki tane ayak sesi var. İki tane. Ben iki duydum.
Hiç gösterme, hiç gösterme, hiç gösterme, gösterme.
Ah be.
Öl, bakma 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 bak.
Bir tanesi Heaven. RS'te bakmadım. Yattım.
Atladı.
Atladı.
Atladı. İkisi de atladı. İkisi de atladı.
İkisi de atladı.
117 yukarıda şeyde, çatıda, çatı aynı.
Bir yukarıda.
Oyunum niye böyle yapıyor?
Niye hakikaten öyle bir şey oluyor sana?
Çözemedi zaten herhalde.
Yeah. Koşuyorlar baya.
İyi, öldüm amına koyayım.
Oğlum mid gelmiş. Toprak be.
Oğlum ne yapayım?
Birim de orada, birim de orada, ölür muhtemelen ona.
Ay geçemedim.
Bomba bende.
Diğerinin yerini biliyoruz. Mid'de bomba şeyi aldı.
Burada.
Life çekti, can çekti. Orada.
Ya öl be adam ya.
Vurmuş.
Tuzağın var değil mi?
Var. Kırıldı şu an.
Arkaladım ben bir şey.
Sağ köşede adam var lan.
Çok iyi be.
Bomba bende.
44. Herkese 44 vuruyorum. Sikeceğim ama.
Bravo.
Ama böyle de beni kör etti adamı vursun diye. <laughs> Bak bak bu bomba benden size gelsin.
Yürümemiş.
Ay amcık ya.
Ding attım, ding attım Reyna solda.
Atamadım mı lan?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Öldü.
Atamadım.
Vallahi ama. Aa, Viper'ı...
Mid gelmiş. Hay anasını.
Ana lan.
Aa, B'ye gittiler bile. O gidiyor.
Mid'de 26 vandalı var ha. Tamam.
Çok göstermeyin.
Tamam tamam, göstermeyin şey no, zamanı yok.
CT'de. Save'liyor, save'liyor. Zamanı yok. Ay, çok iyi. Git lan Vandal alsaydın Mete.
Mete git vandal Allah.
Git.
Mid geliyor. Duyuyorum.
Evet sen dönsene ben kalayım.
Son 10 saniye.
Yok, Kur'an'ı vurursam bitti ya.
Vurdum vurdum bombayı vurdum bombayı vurdum.
B'de düştü.
Tamam bitti bitti.
Aman akım kendim
Aldık aldık.
Düşman kaldı.
Barış'ta hırsızlığı yerinde.
Heaven'da.
<laughs> İş başında. Abi be.
Ya koydum ki.
O. <laughs>
Tamam, ölmesi çok iyi oldu. Ölmesi çok iyi oldu.
Oğlum ben de one yazıyor, round bitmedi ulan dedim ne oluyor amına koyayım?
Hiç buradan dönemeyeceğim.
Aa şey puşlanıyor.
Tamam mı?
Eyvah.
Bitti Reyna. 40 daha. Koşu var.
Ben de attım sonra start. Helal.
İyisin.
Reyna burada. Gördüm.
Geldim sana.
Main'de.
Bunları bu kanala atma değil mi ya?
Ayakta kalan son oyun.
Kanala atma lan.
Ya büyük sattınız Barış ya.
Hey hey hey.
Çapraz yatın ya mantık.
Geliyor.
Abi niye?
İçeride ya. Çok iyisin be. Osuruk şey düştü.
Burada burada köşede. Köşede şurada.
Bekle.
Brrrra.
Oy.
GG.
Çok kolay.
Kenny.